Ege'de köy hayatı isteyenler, burası size özel. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Burayı dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Burası Aydın Didim Akköy arkadaşlar. Köyün içerisinde ticari artı konut olarak kullanabileceğiniz 310 metrekare arsa payına sahip yeniden yapılanmış, renove edilmiş bir ev turu gerçekleştireceğiz. Fiyatımız 6 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. Bakın 6 milyon 500 bin lira. Burada siz sadece bu bölgede arsaları bu fiyata alabiliyorsunuz. Şimdi yolumuz, çevremiz böyle. Bakın burada Arnavut kaldırımlar, eski tip yapılar, nostaljik Ege köy hayatı, drone görüntülerini izleyeceksiniz zaten. Arnavut kaldırımlarla bu yol çok eski bir yol. Aynı zamanda şey yolu. Eskiden Didim'e geldiğinizde bu yolu kullanıyordunuz. Şimdi yeni yolumuz yapıldı. O ayrı mesele. Şöyle geç istersen, bir yolu kapatmayalım. Şimdi evimizin buradan da bir pasajı var, bir avlusu var. Orayı da göstereceğiz size. Orayı bahçeye girip göstereceğiz. Daha fazla burada vakit kaybetmeden şöyle bir gelelim. Şöyle bir kamera beni takip etsin. Şimdi burası ticari olarak işletme yapabileceğiniz veya kiraya verebileceğiniz bir alan. İşte burada sebze meyve satın. Gelin burada organik tarım yapın. Buraya bir tezgahınızı kurun. Yani bir de bu yol çok şey alan, bir insan trafiği var. Bu yolun şu tarafı aynı zamanda Balat'a, yani eski Miletos'a çıktığı zaman buradan Karina'ya, Doğanbey'e, Güllübahçe'ye bağlanıyorsunuz. Dolayısıyla hareketli bir yol. Ya ben olsam sıkıldım mı büyük şehirden gelirim buraya, bir organik tarım şeyi başlatırım. Burada sebze meyve satarım gibi gibi, bunlar size kalmış. Yola cephe olduğu için ticari olarak kullanabiliyorsunuz. Yan tarafında 80 metrekarenin üzerinde bir evimiz var. Yenilenmiş, renove edilmiş 2+1 açık mutfak. Arkada avlumuz var. Oraya bakacağız. Dışarıyı görebildiniz umarım. Şimdi şöyle bir salona gelelim. Bakın. Çok geniş bir salon ve mutfak alanımız var. Burası komple tadilat edilmiş, yani renove edilmiş. Yeniden güçlendirilerek yapılmış. Şöyle içeriye doğru giren bir mutfak alanımız var. Zemin tipi komple 60'a 120, gayet geniş ve kullanışlı bir ev. İki tane de geniş odası var. Onları da göreceksiniz. Şöyle bir mutfak tezgahını vesaire size yakından göstersin kamera. Evet, tavanlarımızın aydınlatmaları vesaire her şey gayet başarılı. Şimdi gel şu odayı göstereyim istersen başkanım. Bakın burada 30 metreye yakın bir yatak odası var. Bakar mısın başkanım? Ne kadar geniş bir oda. Şimdi burayı gördük. Odaların şeyi zaten kimi yerin bazı villaların salonu kadar daha fazla hatta. Burada da ikinci bir yatak odamız var. Ev iki tane gözden oluşuyor. İki oda, bir salon, bir banyo, lavabo. Arka bahçeye ise çıktığımızda, şimdi çıkacağız, size göstereceğim. Orada bir avlumuz var. Bakın burası Akköy arkadaşlar. Köy hayatını, Ege'de bir köy hayatı planınız, projeniz varsa burayı yerinde görmenizi tavsiye ederim. Gelin yerinde bakın, fiyatı 6,5 milyondan pazarlıklı, 310 metrekare arsa payına sahip. Burası bizim arka bahçemiz.
Altyapı sorunu yok. Hiçbir sorun yok burada. Bakın burada hemen incir. Bakın. Ya başkanım incirleri gösterir misin bak. Da bunları komşunun ama komşuda pişen pişer bize düşer derler ya. Oradan alıp yersiniz hakkınızı. Aynen bunlar bize ait. <laughs> Bunlar bizim kullanımımızda. Şimdi burası belediyenin kütüphanesi arkadaşlar. Ya bakmayın burada kapı olduğuna, burada bir giriş yok. Diğer tarafı, diğer cepheyi kullanıyorlar. Dolayısıyla bu alan size kalmış. Şuradan bir göstersene zahmet başkanım. Bakın evimizde bir de çatı var. Üst kata da geçeceğiz. Oraları da anlatacağım size. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Burada bir de çatı emsali var. İsterseniz orayı da kullanabilirsiniz. Bu pasaj da size ait. Ya ileride burası atıyorum böyle ufak hediyelikçiler falan girer böyle yerlerde. Çünkü çok otantik bir yer. Yani belediye falan ilgilense burası müthiş bir yer ya. Bu gidiyoruz mesela ben Datça'ya gittim. Eski Datça, burası eski Datça'dan daha güzel. 2-3 tane meyhane koysan, 2-3 tane güzel mekan hediyelikçi koysan inanın ondan daha iyi. Şimdi arka bahçemizi gördük. Toprak alan. Şimdi gelelim de üste çıkalım. Buranın sahibi normalde kendi yaşayacak şekilde tasarlamış burayı. Tabi sağlık sebeplerinden dolayı gelemiyor şu an. Acil satılık 6 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. Şöyle de bir merdiven yapmışlar demirden. Üstüne de mermer yapmış. Yani buraya da geldiğinizde 100 metrekarenin üzerinde bir üzeri kapalı alan görüyorsunuz. Ki burada iki kat emsal var. Mesela yan tarafta var. İleride var. Hani isterseniz burayı da ayrı bir alan haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın şöyle kamera size bir yine civarı göstersin. Zaten drone görüntülerini izleyeceksiniz. Çok tatlı şirin bir köy burası. Genelde tarımla uğraşılır burada. İncir, zeytin. Hani bildiğiniz o klasik Ege köyleri. Her tarafı yeşillik. Umarım bu yeşillik bozulmaz hiçbir zaman. Ülkemizin şu an dört bir yanında yangınlar var. İnanın içimiz yanıyor. Biraz duyarlı olmak lazım. Bu yeşilliği korumak lazım. Mesela yan taraftaki komşunuzun incirleri yine. Bakın bolluğa bakar mısınız maşallah? İncirler size taşmış. İncirler olana kadar. Bak incirler olmak üzere. Biz hatta birkaç tane kopardık yedik.
Buraya bizim eve gelenler bizim hakkımız.
Aynen. Bu tarafa gelen de bizim hakkımız artık. Onları vermeyiz. Şimdi şundan bahsediyorum. Bu alanı da yapabilirsiniz. İsterseniz buraya 2 tane, 4 tane oda yapın. Biraz uğraştığınız zaman burayı turizme de açabilirsiniz. Mesela atıyorum buraya 4 tane böyle güzel oda yaparsınız. Çünkü burası denize 5,5 kilometre arkadaşlar. Didim şehir merkezine 17 dakika sürüş mesafesinde. Söke'ye 32 dakika mesafede. Bodrum Havalimanı'na yine 50-60 yani 1 saat mesafede. İzmir'e yakın konumdasınız. Konumu çok güzel. Ulaşımı rahat. Asfalt yolu var. Buradan çıktığınız zaman deniz kıyısından Mavişehir'den, Mersindere'den Didim'e bağlanıyorsunuz. Buradan çıktığınız zaman, devam ettiğiniz zaman Akyeniköy'den, Dalyan Kavşağı'ndan sağ tarafınız Bodrum'a, Milas'a, Marmaris'e, Antalya'ya gidiyor. Sol tarafınız ise Söke'ye, Aydın'a, Kuşadası'na gidiyor. Dolayısıyla müthiş bir güzergahta fırsat niteliğinde bir ev tanıtıyorum size.
Masrafsız her şey yapılmış. İsterseniz burayı ileride tamamlayacaksınız. Fiyatı 6 milyon 500 bin liradan pazarlıklı ve acil satılık. Bakın acil satılık, ihtiyacınız varsa bizi arayın. Aşağıdaki numaradan bizi arayın. Gelin burayı yerinde görün. Çünkü benzersiz bir mülk. Girin bizim sayfamıza. Onlarca yüzlerce villa görürsünüz. Hepsi aynı mahallede veya aynı bölgede aynı tipte. Ama bu tip mülkler çok nadir çıkıyor piyasaya. Dolayısıyla değerlendirmenizi tavsiye ederim. Akköy'de, Didim Akköy'de 310 metrekare arsa içerisinde ticari artı konut olarak kullanabileceğiniz, yol cepheli dükkan olarak, işletme olarak kullanabileceğiniz veya alt kiraya vereceğiniz, kira geliri oluşturabileceğiniz bir dükkan ve 2+1 80-90 metrekare sıfır ayarında kullanıma hazır bir 2+1 evin avlusu, üst katı, böyle bir ev. Daha fazla bilgi için aşağıdaki numaradan bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica edeceğim. Aynı zamanda buraya ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.